Her türlü tedbiri aldık. Çocuklar gece gündüz 7/24 evin önünden ayrılmayacaklar.
Eyvallah abi.
Ne kadar tanıdık varsa onlara da haber saldım. Her tarafa bakıyorlar. Allah'ın izniyle bulacağız Halide'yi.
Başka çarem yok abi. Halide'yi onların eline bırakmam.
Bırakmayacağız tabii oğlum. Alacağız. Sen gönlünü ferah tut. Gün doğmadan neler doğar. Hadi şimdi dinlen biraz sen. Hadi. Arkadaşlar yemek söyledim. Acıkmışsınızdır.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah. Aman kuş uçurtmayın ha. Gözünüzü kırptığınızı görmeyin.
Tamam.
Tetikte olun, sağlam basın.
Ha, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
İyi misin Ali Rıza?
İyiyim abla.
Abi neredeydin ya bütün gün?
Oğlum, Halide nasıl? Hiç ses seda çıkmadı. Afiyettedir inşallah.
Afiyette. Sıkıntı yok.
Hayırdır kayınço? Selam sabah yok.
Sen gelsene benimle.
Niye ya? Ne oldu ki?
Gel gel.
Ablacığım.
Bir şey konuşacağım abla. Çek kapıyı. Otursana.
Oturayım da. Bir şey mi oldu? Canın sıkılmış senin.
Otur. Hani bir şey mi oldu diyorsun ya. Her gün bir şey oluyor. Belli ki artık böyle devam edecek. Ben meçhul bir yola girdim. Ölür müyüm kalır mıyım belli değil. Benim başıma bir şey gelirse sen ne yaparsın? Bilmek isterim.
Allah korusun o nasıl söz Ali Rıza ya?
Merak etme. Ben ailemizin her zaman yanındayım. Gözün arkada kalmasın kayınço.
Sen böyle davranmaya devam ettikçe gözüm arkada kalır Rasim.
Ne oldu ya, ben ne yapmışım ki?
Kes lan. Sen benden daha iyi biliyorsun ne yaptığını. Sen ablama dua et. Senin yaptığını başka biri yapsaydı ve ben başka biri olsaydım kafana sıkmıştım. Para çalmak ne lan? Hırsızlık yapmak ne?
Kayınço bir de ben anlatayım.
Bana bak lan. Bana bak. Hiçbir şey, hiç kimse aileden daha değerli değildir. Duydun mu? Hiçbir şey. Senin bir karın var, bir kızın var. Sıcak bir yuvan var. Onların yanında olup onlara kol kanat gereceksin. Ha, ben yapamam diyorsan söyle bana. Ben yaparım. Ama ben yaparsam sana gerek kalmaz. Anladın? Sevdiklerine sahip çıkacaksın. Onların varlığı bize güç verir. Yokluğuysa cehennem olur.
Eyvallah.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, bu dünyadan uzak.
Deryaya yakın, dünyadan uzak.
Halide'yi al bana getir.
Gel vazgeçelim
Baban seni görmek istedi.
İyi akşamlar.
hiç zorlamadan.
İyi akşamlar kızım.
Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın.